Burada gezdiğim e, yerlerin kask kamerasıyla e, görüntüsünü çektim. E, benim için güzel bir anı oldu. E, burada şu an e, Rusya sınırına doğru gidiyorum. Yolda enteresan şeylerle karşılaştım. Yaklaşık on yıldır motosiklet kullanıyorum. on yıl önce, daha önce küçük motorlarla kullanmışım ama on yıldır büyük motosiklet kullanıyorum. yedi yıl önce sigarayı bıraktım. Sigara parasını her gün sigaraya vereceğim parayı gelip kumbarama attım. O şekilde biriktirdim. yedi yılda yaklaşık yüz bin kilometre yol yaptım. Benim için güzel bir Deneyim oldu. E, bunu da zaten bu şekilde devam etmeye şey yapıyorum. Bu sene yine biriktiriyorum aynı şekilde para. Bu sene de Balkan ülkelerinde dolaşmayı planlıyorum o parayla. yedi yılda ort-, e, yılda ortalama e, sigara parasıyla dört bin beş bin liraya yakın para biriktiriyorum. E, dört beş bin liraya da çoğu yeri gezebiliyorum. Sigarayı bırakma nedenim, e, aslında yani, e, biraz da eşimin de desteğiyle aslında sigara bıraktım biraz. E, sigaradan bir an, e, böyle tiksindim. Normalde ortalama günde bir buçuk fa-, paket sigara içiyordum. E, öyle sigarayı bıraktım. E, ondan sonra e, kendimi ödüllendirmeye başladım sigara bıraktığım, e, zamanlar. E, ilk önce kendime işte elbise falan alıyordum işte üstüme başıma. Gardırobum çok dolunca haliyle, e, bu sefer, e, kısa gezilere ba-, yapmaya başladım, işte haftalık geziler. Sigaraya, e, vereceğim parayı artık şey yapmaya başladım. E, gezi için harcamaya başladım bu sefer. E, öncelikle kısa geziler yapmaya başladım. E, ondan sonra dedim, e, uzun soluklu gezi yapayım. E, kendimi şartlayarak, e, bir yıl için, e, para biriktirdim. Bir yıldır sigara içmediğim parayı biriktirdim kenaraya. E, onunla gezmeye başladım. İşte en son gezimde, e, yaklaşık on bin kilometre yol yaptım. E, yirmi dört günde on bin kilometre yol yaptım. E, üç tane ülke gezdim. E, Gürcistan, Azerbaycan, İran. E, güzel bir tur oldu benim için. Güzel bir deneyim oldu. E, gezilerde çok, e, ilk önce s-, yani motosikletin arızasıyla başladı aslında. E, bir iki günde, e, üç defa lastiğim patladı. Öyle benim için güzel bir anı oldu. E, motosiklet çok ağır olduğu için, e, dağ yollarına girdim. E, insanların olmadığı yerlere. Orada çok motosikleti düşürdüm. İşte kaldırmakta zorlandım. Onun haricinde, e, yollar güzeldi. İnsanların davranışları çok güzeldi. Yani zaten motosikletçi deyince insanlar daha farklı davranıyor. Ee, insanla, güzel insanlarla tanıştım. Güzel macera oldu benim için. Güzel bir şey bu benim için. Herkese tavsiye ederim. Ee, insanlar böyle sevdiği, hoşlandığı hobilerle, e, yatırırsa, yani bu sigaraya vereceği parayı bu hobilere verirse, e, kendi açısından daha da güzel olur. Hem sağlık açısından güzel olur. E, Gürcistan'da dağ yollarına girdim. E, kimsenin olmadığı bir dağ yollarına girdim. Gürcistan'ın en büyük, e, en yüksek dağlarından birinin eteğinden geçeyim dedim. Yolu, e, kestirme olsun diye. E, yaklaşık altmış kilometrelik bir yol vardı. E, ortalama kırk kilometre boyunca hiçbir insan görmedim. Yollar çok inanılmaz bozuktu. E, yani motosikletle bayağı bir zorlandım orada. E, iki kilometrelik bir bölümü suyun içinde gittim, böyle derenin içinde gittim. Orada bayağı bir korktum. E, onun haricinde, e, Azerbaycan'a girdiğimde Azerbaycan, e, sınırında biraz sıkıntı yaşadım. E, benim motosikleti tamamen aradılar, her şeyi indirdiler, dedik dedik aradılar beni. Öyle bir, e, güzel bir anım oldu. İran'da, e, çok güzeldi. İran'da navigasyonlar çalışmadığı için, e, çok yol kaybettim. Sadece bir sapağı kaçırdığım için iki yüz kilometre dağ yollarına gitmek zorunda kaldım. E, tabii bunlar ş-, o zaman sıkıntılar anladım ama şimdi güzel, e, gülerek, e, böyle bir şeyler şey yapıyor, Hatırlıyoruz. İran'da e, insanlar çok e, yardımsever. E, yolda giderken benimle durdurup işte fotoğraf çekinemeler, işte motosiklet hakkında soru soranlar, e, beni evlerine davet edenler, illa işte e, bir şey yiyelim, bir şey içelim, gel misafirimiz ol gibisinden e, bana yardımcı olmaya çok çalıştılar. İnsanlara e, tavsiyem e, sigara bırakmadır. E, sigara e, parasıyla e, çok şeyler duyuyoruz. E, insanlar para biriktirip işte benim gibi işte gezenler oluyor, işte ev alanlar olabiliyor, araba alanlar olabiliyor. Yani insanlar kendi hobilerine parayı harcıyorlar. E, sigara zaten sağlığa zararlı bir şey. E, iyi ki bırakmışım ben sigarayı. İyi ki e, bu motosikletle yurt dışına çıkmışım ya da motosikletle gezmişim. Yani sigara e, tabii çağımızın bayağı bir büyük sorunu aslında. E, herkese sigarayı bırakmasını tavsiye ediyorum. E, kendi hobilerinde harcamasını tavsiye ederim.